Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle Game Dev Tycoon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım en son neler çıkarmışız. Evet, Vena tarafından üretilen işte oyun konsolu çıktı. Gayet başarılı oyunlar yaptık yani. Hiç böyle fazla bir sesimizi çıkarmayalım. Böyle başarısızlık yok şu anda. İyi de bir kar yapıyoruz. Şu anda öne çıkan bir piyasa bir şeysi yok. Peki nelerimiz var? Bilim kurgu, orta çağ. Bilim kurguyu mu denesek? Bilim kurgu ne olur? Aksiyon bence. Zaten daha önce yapmışız mı herhalde ya. Bir saniye bakalım. Bilim kurgu aksiyon, evet yapmışız. Salladım mı gene yani tuttu. Güzel tuttu. Bizim not defterimiz nerede yapacağım? Aha burada. Bayağı bir defter yani. Öyle de onu da söyleyeyim. Peki ne yapsak? Cerrahlık simülasyon harika komboymuş. Tamam, peki demek uçak, bilim kurgu simülasyon harika kombo falan derken anlamadım. O zaman yeni konu araştıracağız yani, yapacak bir şey yok. Müzik, kıyamet sonrası, hapishane. Hapishane tercihimdir. Hapishaneden kaçış maçış falan macera olur herhalde ya. Ben öyle tahmin ediyorum. En azından ben öyle tahmin ediyorum yani. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hapishane, macera. Bilgisayara çıkaracağım. Şu anda hiç konsollarla falan uğraşacak havamda değilim. Zincir, vurulmuş, ejder. Bayağı bir sallıyorum gene. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hemen bir hata bulduk. Şimdi macera konusunda neler yazmışız? Hikaye önemli demişiz. Dünya oyun tipi lazım değil demişiz. Oynanış konusunda bir şey dememişiz. Böyle iyi olması lazım şu anda. Pek emin değilim fakat öyle olması lazım. Diyaloglar, bölüm tasarısı. Yapay zekayı biraz daha düşürebilirim. Diyalogları biraz daha artırıp dünya tasarımını ona eşitleyebilirim. Bakalım neler çıkacak.
Pek güzel bir şey çıkacak gibi gözükmüyor ama bilmiyorum, göreceğiz. G64 2 ay içinde piyasadan çekilecek biliyorum. Hiç tutulmadı o ya. Ben sadece herhalde onunla bir tane mi oyun çıkarmıştım? Yanlış mı hatırlıyorum? Hadi bir tane daha. Eyvallah. Adamsın. Dinin. Don. Yeni bir araştırma mevcut. Bölüm düzenleyici. İflas etmiş. Başka da bir şey. Bakalım nasıl. Aa, iyi değil gibi. Yo, iyiymiş. İyiymiş, tamam. Çok güzel, tamam. Biraz hızlandıralım. Çok da güzel. Çok da güzel yani. 8 tam almamız lazım. Evet, 8 tam. Oyunlar hakkında ne düşündüğünüzü hala yazmadınız. Ben merakla bekliyorum. Bu arada bu videoda söyleyeyim hemen. Telefonum nerede acaba? <laughs> Ha, şuradaymış. Ah, bir saniye. Bugün 23 Ağustos Pazar günü. Bunu belirteyim, 23 Ağustos. Bu ne zaman gelecek? Herhalde ya yarın ya sonraki gün. Bugün GTA 5. Bu arada bugün pazar. Yarın gidiyorum Adana'ya, dedemlerin yanına. Amcamları da görüp geleceğim. Bu haftanın sonuna gelmem lazım. Ah, okumadım ya. Ya herhalde sadece şeyleri yazdı ya. Farklı bir şey yok herhalde. Öyle tahmin ediyorum en azından. Biraz araştıralım mı, ne dersiniz? Moda. Kıyamet sonrası. Acaba ne olabilir? Aksiyon. Bence aksiyon olur ya. Kıyamet sonrasında başka ne olur ki? Macera olmaz herhalde. 50.000 üzerinde satarak firma satış rekoru kırdı. Bu MC Dragon için bir dönüm noktası. Yani güzel bir şey. 50.000 üzerinde satması. Bu herhalde bizim en çok satan oyunumuz oldu. Kıyamet sonrası aksiyon.
Tabii ki bilgisayar yani. Başka nereye çıkarabilirim ki? Yeniden. Bir dakika. Ejder dünyayı yaktı. <laughs> Allah'ım neler saçmalıyorum ben ya. Bir de o yeni oyun motoru da çıkarsak güzel olur aslında. Bakalım. Evet. Aksiyon yaptığımıza göre aksiyonda neler önemliymiş? Hikaye önemli değilmiş. Yani hikaye direkt sıfırla abicim. Motorla oynanış önemli. Motor evet. Oynanış evet. Hatta motor şöyle olması lazım sanırım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Ya umarım iyi bir kombinasyondur yani. Ben bayağı bir sallıyorum ama yapay zeka önemli diyor aksiyonda. Bölüm tasarımı önemli diyor. Diyaloglar önemli değil demek. Şöyle bir şey yapacağız. Zincir vurulmuş ejderha pazardan çekildi. 57.447 kadar satıldı ve 402.000 bize kazandırmış. Gayet güzel, makul bir para yani. Baksanıza 343.000 kar yapmışız oyundan. Daha ne istiyorsunuz? Peki aksiyonda ses önemli mi? Dünya tasarısı pek önemli değil diye hatırlıyorum ben. Şöyle bir şey yapacağım. Pek emin değilim. Notlarıma düşmemişim. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Niye dondu diyecektim. Adam kafasını kaşıyormuş. Evet, teknolojide bir çığır açtık resmen. Ama tasarımda pek aynısını söyleyemeyeceğim. Hadi bir tasarım daha ya. Hadi. Eyvallah. Dedim. Çok güzel. 3. seviye olduk sanırım. Daha iyi kullanıcı deneyimi. Peki. Dikkate alacağım. Evet. Hadi bakalım. Kötü bir şey gelmesin. Kötü bir şey gelmesin. Aha, kötü geldi. Herhalde aksiyonla şey uyumlu değil ya. Konu uyumlu değil. O 8 aldık. Altıların arasında bir 8. 6.75 mi oluyor? 6.5'muş. Yani. Gene kar yaptırdı bize ama diğer oyunlar kadar değil.
Kıyamet sonrası ve aksiyon bir harika kombinasyonuymuş. Ses bu oyun tipi için oldukça önemli görünüyor. Tamam. Buraya hemen notumuzu düşüyoruz. Ses önemli. Aksiyonda. Ses artı artı. Tamam. Oldukça önemliyse biz ondan kaybettik demek ki ya. Yeni oyun değil de şimdi bir ne bileyim bir oyun motoru mu yapsak ama zaten şu anda hiç yeni bir şey eklemedim. Bölüm düzenleyici değil de pazarlama benim için önemli. Evet. Bakalım ne çıkacak. Bir de konulara biraz göz atacağız. Çünkü yeni konu çıkmadığı sürece ben de yeni bir şeyler yapamam. Belki uçak simülasyon bir oyun daha çıkartırım. Biraz daha iyi yapmaya çalışırım. Dans, moda, müzik, alternatif tarih. Bir düşüneyim. Acaba konularımızda gündelik açıldı mı? Hayır, açılmamış daha. Müzik olsaydı veya işte ne vardı orada? Dans mı vardı? Şu üçü gündeliğe girer. Ben onu rahatlıkla söylerim. Alternatif tarihte ya boş verin şimdi simülasyon oyunu yapalım ya. Uçak simülasyon. Simülasyon şeyde iyiydi. Kolayına 5. V1.0. Ah, bir düşünelim. Ejder havalanıyor. Niye bu kadar yaratıcı isimler buluyorum acaba ya? Tabii tabii böyle. Evet, simülasyon için neler düşmüşüz kenara? Hikaye önemli değil demişiz. Dünya tasarımı önemli değil demişiz. Diyalog önemli değil demişiz. Yapay zeka lazım, onu biliyorum. Ya da daha doğrusu öyle hatırlıyorum. Bölüm tasarımı da orta seviyelerde tutabilirmişiz.
Evet, 16 bit grafikler ve yeni bir oyun deneyimi yaşatacak bir ses imkanı. Ben buna kesinlikle yatırım yapmayacağım. Bu Xbox'la PlayStation çıktıktan sonra yatırım yapmayı planlıyorum bunlara. Şimdi ne demişiz? Dünya tasarım önemli değil demişiz. Direkt sıfıra indir. Grafik önemli demişiz. Ses önemli demişiz. Ses demiş miyiz? Ses dememişiz ama sesin de önemli olduğunu biliyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Patlat bakalım. Bu oyun var ya müthiş satacak. Ben söyleyeyim size var ya. Hadi bir tasarım. Bir tane tasarım ya. Hadi. Gözünü seveyim. Bir tasarım çıkar ya. Hadi son 2 haftan hadi. Bir tasarım çıkar ya. Ya kardeş sen bu kadar mı şeysin ya? Ya bırak, seninle uğraşılmaz ya. Vallahi uğraşılmaz seninle. Yürü git ya, seninle mi uğraşacağım velet. 2D grafikler ve 3 nihayet. Nihayet. Nihayet araştırılabilecek mantıklı şeyler geldi. Ve düşündüğüm kadar iyi mi acaba? 10. Hadi. Hadi. 10. Hadi. Hadi gözünü seveyim. 10. 10. Hadi bir 10 daha. Hadi bir 10 daha. Hadi bir 10 daha. Gözünü seveyim. Niye 9 veriyorsun ya? 9.75. Bu bizi bir sonraki aşamaya taşıyacak diye tahmin ediyorum ben en azından. Şuna bakar mısın? İlk günden 100 bini geçti. İlk gün. İlk haftadan pardon. İlk hafta 100 bin sattı. Bak dedim. Taşın taşın ya. Ne yapacağım ben? 1,5 milyonum var lan. 150 binin şeyini mi yapacağım? Hesabını mı yapacağım? Yeni ofisinize hoş geldiniz. Artık daha büyük bir ofisiniz olduğuna göre personel dahi alabilir ve daha iyi oyunlar yapmak için dünya çapında bir geliştirici yazıyormuş. Geliştirici ekibi kurabilirsiniz. Hemen canım, sen yeter ki iste ya. Biliyorum biliyorum nasıl yapıldığını. Kardeş. Ha tamam, pardon, <laughs> unuttum ya. Vallahi unuttum. Eğitmemiz lazım. Çok güzel ya. Çok iyi sattı. Bir şey söyleyeyim mi? McDragonGamer şirketi son oyunu genel olarak olumlu tepkiler aldı. Star Games alınmalı deyip 10 verdi. Eğer McDragonGamer <clears throat> bu şekilde yaratıcı olmaya devam ederse yeni hayran gözdesi olabilirler. Ben de öyle olmayı planlıyorum. 500 bin satar mı acaba ya? Yok, satmaz da. Bunlar çok işime yarıyor. Bunlar resmen bize bir konu veriyor. Bazen konudan da çok veriyorlar.
O yüzden bunlara her zaman yatırım yapıyorum. Şu gizli mesajlar çok işime yarıyor yani. Hemen ay, şey, personel listesi mi? Ha, sadece ben. 300 hızım ve 300 araştırma puanım var. 300 teknoloji ve 300 de tasarımım var. Biraz sonra kendimizi eğitmeye başlayacağız. Çalışanlarımızı eğitebileceğiz falan filan. Çok güzel bir şey ya. Tebrikler. Yöneticilik kursuna başarıyla tamamladınız ve artık kendine ait ilk çalışanını işe alabilirsin. Başlatmak için tamam, onu biliyorum. Evet, bana karışık algoritmalar bul. Bütçem de 350 bin. Güzel bir şey bulsan iyi olur. Yoksa kafanı patlatırım senin ha çocuk. Hadi bakalım. Görem seni. Hadi bakalım. 2 milyon 687 bin kazandırdı bize. Bu resmen bir dönüm noktası. 59 bin harcadığım oyundan 2.6 milyon kazandım. Kardeş, sen anlamıyorsun beni. Bana daha çok böyle bir şey lazım. Ya bu nedir abi? 20 bin alıyor, 117 hızı, 314 teknolojisi var. Bu adamın 341, 294 ve 19 bin alıyor ya. Bir de seviye 2 üstüne üstlük. Bir tek araştırma puanları eksik. Onu da rahat rahat. Şimdi ya, <laughs> bu ne ya oğlum, şaka mısın sen? Sana 21 bin vereceğime gider şu adamı alırım ya. Bu nedir ya? 88 deneyim, 311 teknoloji. Ama iyiymiş ya. Ne yalan söyleyeyim. İyi bir araştırma puanı varmış. Ama ben bu adamı alacağım. Bunu sevdim ben ya. Sevdim lan seni. Üçkağıtçı. Bu şimdi alışma süresi. Bu barda benim adama alışma sürem. Bunun gibi bir şey. Şimdi hazır bekliyoruz. Sen bir oyun raporunu oluştur. Ay. Daha sonra o kadar araştırma puanım oluyor ki yani nereye harcayacağımı bulamıyorum resmen. Yani dünya tasarımı bu oyun tipi için çok da önemli değil gibi görünüyor. Dünya tasarımını zaten en alt tutmadım mı ben? Evet, öyle yapmışım. Simülasyon harikaymış. Ve herkes de iyi. Kötü mü? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? Bu gördüğüm şey doğru muydu? Bir saniye, bir saniye. Platform. Hayır. Kötü değil, iyiymiş.
Evet öyleydi zaten ya. Bu biraz daha yaşlılar için, yani yetişkin insanlar için bilgisayar daha çok tercih ediliyor. En azından ben öyle tahmin ediyorum. Evet, biz alıştık adama. Biraz eğitelim mi kendimizi, ne dersiniz? Evet, ilk olarak nereden başlasak? Bence biraz hızımızı arttıralım. Şu anda yazmıyor tabii ne olduğunu ama ben artık o kadar fazla şey yaptım ki ezberimde kaldı resmen, yani öyle düşünün. Seni de bir eğitelim. Sen hemen teknolojide, yok yok, araştırmada senin biraz şey yapalım. Araştırma hangisiydi? Bu tasarım diyor resmen burada. Beni düşündür. Bu sanırım araştırma. Salladım. Evet evet, tuttu. Sen de şu eğitimini tamamla, daha sonra bir dakika, bir de hoş geldin eğitimi vermem lazımdı buna. Onu unuttum ya. Çalışana hoş geldin eğitimi miydi? Neydi, öyle bir eğitim vardı. Bunu vermem lazım. Biraz araştırma puanlarıma ihtiyacım olacak şu seviyede. Hadi dostum. Şimdi. Yok mu öyle bir şey? Çalışana hoş geldin şeyi vardı ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, sanırım öyle. Neyse tamam. Benim için fark etmez. Oyun motoru için biraz erken, biraz bir oyun yapalım. Fakat daha öncesinde sen bir araştırma yaptıralım sana ya. Sen bir yeni konu bul bana bakayım. Alternatif tarih. Çok güzel, tamam. Onunla alakalı nasıl bir oyun çıkarabilirim ya? Bakın şu oyun konsolu şu anda şurada. Şurada bak, mouse'uma bakın. Şurada. Ben de demin fark ettim. Birden gözüm oraya kaydı. Sonra ekranımda bu çıktı. Yani biz resmen gelecekten geldiğimizi gösteriyoruz yani. Zaten o var ve adamlar daha yeni piyasaya sürmeyi planlıyor. Okumadım ama öyle olması lazım. Hadi alternatif tarih. Ama alternatif tarih ne olabilir ki? Alternatif tarih.
Macera diyeceğim ya. Macera en mantıklı gelen bana macera yani. Şu aralar. Ejder gördüm sanki. Biraz araştırma puanı kasmak için şey yaptım. Şöyle olması lazımdı. Yanlış mı hatırlıyorum? Bunu da yapalım. Daha sonra ben bu bölümü bitireyim. Ne dersiniz? Bence çok güzel fikir. Çünkü zaten bugün saat kaç oldu ya? Saat 9.30 oldu ya. 9.30 nedir abi? İki tane GTA'nın ben renderını bitirdim ama daha internete yüklemem lazım. Biri şimdi arkada yükleniyor. Şimdi bunu da render'a atacağım direkt. Bunu zaten render'ı biraz uzun sürüyor da. Yani aynı süre sürüyor da render'ı. İnternete yüklemek çok hızlı. Ben o yüzden seviyorum bunu. Yani ben başlıkları işte alttaki açıklamaları yazana kadar zaten bitmiş oluyor. O kadar hızlı yani. Tamam, şimdi macera. Hikaye artı demişiz. Zaten basmışız. Dünya tasarımı demişiz. Oyun tipi demişiz. Motor eksi demişiz. Tamam. Daha iyi oyunlar artık çıkarabilirim. Sen hata dışında bir şey üret ya. Allah'ına kitabına ya. Dalga mı geçiyorsun benimle? Şöyle bir şey yapacağız. Hatta bunu indir. Bölüm tasarımı lazım mıydı ya?